Merhaba Galler Rehberi takipçileri. Bugün size tekrar Conwy'den hem yürüyüş turu olarak yeni manzaralar göstermek istiyorum. Hem de kale duvarlarının üzerinde yürürken size Ankara Anlaşması ile ilgili neden Galler'i seçtik, nasıl geldik, bunda bizi etkileyen neler vardı gibi şeyleri anlatmak istiyorum. Daha önceki videolardan hatırlayacaksınız. Şu anda Conwy'deyiz. Öncelikle kale duvarlarına birkaç tane noktadan çıkılabiliyor. Bu yürüyüş ücretsiz bir yürüyüş. Çünkü zaten duvara çıkıp yürüyorsunuz ama kalenin ziyaret edilmesi belli bir ücrete tabi. Şu karşıda bir giriş var. Ben şimdi kendimi göstermek yerine hem etrafı göstermek istiyorum hem de karşıya geçelim. Bazı bilgiler vermek istiyorum tekrar. Şimdi evet, burası Conwy'nin merkez otobüs durağı ve tren istasyonu. Karşıda görmüş olduğunuz surlarda biraz sonra çıkıp yürüyeceğiz. Biz buraya Ankara Anlaşması'yla geldikten sonra işletmesini yaptığımız ikinci dükkanımızı, daha önce daha ufak bir dükkandaydık. Şu karşıda gördüğünüz White Bakery'yi açtık. Aşağı yukarı bir yıldan fazla bir süredir burada hizmet veriyoruz. Özellikle Türk ürünleri, baklava, börek, simit, insanların ilginç bulduğu, tat olarak çok beğendiği ürünleri yapıyoruz. Burayı işletiyoruz ve burasını Ankara Anlaşması için burasını kullanıyoruz. Yani burası işimiz burası. Ankara Anlaşması benim eşimin üzerine aldığımız bir vize tipi. Ben ve kızım dependent olarak bu anlaşmadan yararlanarak burada çalışıyoruz. Şimdi şöyle başlayayım. Neden Galler'i, neden Ankara Anlaşması'yla Galler'e geldik? Neler bizi buraya sürükledi? Öncelikle daha öncesinde ben yüksek lisansımı İskoçya'da Strathclyde Üniversitesi'nde yaptığım için bölgeye, ülkeye bir aşinalığım vardı. Sonrasında ailecek defalarca çeşitli seyahatler yaptık, turistik seyahatlerdi. Üniversitede konferans, seminer vermek üzere İngiltere'ye birkaç kere geldim. Eğitim amaçlı geldim. Dolayısıyla İngiltere, özellikle İngiltere fazlasıyla bizim bildiğimiz bir noktaydı. Fakat buraya Ankara Anlaşması'yla gelmeyi tabii çok düşünmüyorduk. Açıkçası böyle bir bilgimiz de yoktu. Ankara Anlaşması nedir bilmiyorduk da. Ben Londra'da bir seminer için gelmek için vize başvurusunu yaptığımda vize kategorileri var. UK'nin verdiği çok fazla sayıda vize kategorisi var. Bunlardan bir tanesinin Ankara Anlaşması vizesi olduğunu fark ettim. Tamamen tesadüf. Ve o gün bunu araştırmaya başladığımda böyle bir şeylerin olabileceğini düşündüm. Şu anda White Bakery'yi işleten eşim Türkiye'de mühendis kökenli. MBA sonrasında bir takım firmalarda satış ve pazarlama üzerine çalışıyordu. 15 sene civarında bir çalışma hayatı vardı. Şuradan yukarı çıkalım. Bu merdivenlerden kale duvarlarına çıkacağız. Hem anlatmak istiyorum hem de etrafı göstermek istiyorum size. Evet, 15 sene civarı bir iş hayatı vardı. <clears throat> Çeşitli yurt içi, yurt dışı işlerde, toplantılarda bildiğiniz İstanbul'un koşuşmasının içinde geçiyordu bütün hayatımız. Ben de üniversitede öğretim üyesi olarak ön lisanstan master'a kadar birçok değişik konuda ders vererek hem de müdürlüğünü yaptığım <clears throat> meslek okulunun idare işleriyle son derece yoğun bir hayat yaşıyorduk açıkçası. Ve bakın buradan güzel bir manzara. Burası Conwy. İleride kaleyi görüyorsunuz. Burada tek yön uygulaması var. Kale duvarlarında şu anda geriye doğru gitmemiz gerekiyor. Covid'den dolayı yürüyüş parkurunda tek yön yaptılar. Evet, yani farklı professional background'ların mesleki tecrübelerimiz vardı. Fakat bir gün eşim dedi ki, <clears throat> bakın aşağıda ilginç bir şeyler yapmışlar. Farklı bir şey yapmak, özellikle ilkokulda olan kızımız için farklı bir gelecek planlamak için böyle bir şeyler yapabilir miyiz diye konuşmaya başladık. Ama ikimizin de yoğun hayatı, iş hayatı, İstanbul'daki yaşamın stresi ve koşturmacası, bizim biraz daha sakin bir hayat arayışımız bunlara doğru Ankara Anlaşması ve bu ülkeye doğru aslında yönelmemizi sağladı. Burada tabii ne yapabiliriz diye düşünürken eşim ön lisans programında aşçılık okumaya karar verdi. Akşamları gidip aşçılık okuyordu. Sabahta normal işine devam ediyordu. Ve ben de kendi üniversitedeki görevlerimi yapıyordum. <clears throat> Aşçılığı okuduğu üniversitenin Erasmus Exchange ile burada Llandudno Kolej'de bir Erasmus Exchange'ini mümkün olduğunu gördük. Bu Erasmus değişimiyle buraya geldiler. Yani eşim ve kızım buraya geldiler. Eşim üniversitede, kızım da ilkokulda okumaya başladılar. Ben de Türkiye'deydim o sırada. Birkaç ayda bir gidip geliyordum buraya. <clears throat> Evet, hem bir nefeslenelim hem de şu manzarayı size paylaşmak istiyorum. Evet, burası şu anda kalenin uç noktası, bir sur üzerindeyiz. Soğuk bir hava var bugün ama en azından rüzgar yok. Evet. İleride deniz. Şurası artık İrlanda'ya giden gemilerin rotası. Çok da rotası değil ama buralarda. Burası Conwy River bir adlan. Aslında burası nehir. Karşısı nehir. Burası da nehirin denize döküldüğü nokta. Şu aşağıda ileride önünde tamirat olan yer kültür merkezi. Conwy, evet, böyle bir yer. Gördüğünüz gibi tamamen kale duvarlarıyla çevrilmiş çok tarihi bir kasaba. Biz burada olmaktan mutluyuz. Birçok zorlukları var. Herkes için, bu ülkeye gelen herkes için çok fazla zorluklar aslında bizleri bekliyor. Ama hayat bu şekilde devam ediyor. Herkes için aynı. Evet, geliş maceramıza dönmek istiyorum. Eşim ve kızım burada bir seneye yakın öğrenci olarak kaldılar. İkisi de eğitim amaçlı olarak bu ülkede kaldıklarında bu bölgeyi, insanları, yaşamayı çok daha iyi, turist olarak değil de bu kadar uzun kalınca çok daha iyi gözlemleme fırsatı buldular. Ve biz artık bu işi, yani Ankara Anlaşması'yla buraya gelir miyiz, gelmez miyiz'i çok ciddi düşünmeye başladık ve Buradaki okuldan kredilerle tamamlayıp eşim mezuniyetini aldıktan sonra, ki bu bir yaz ayıydı, Türkiye'de Ahmet Yıldız Bey'in Yıldız Visa şirketiyle yollarımız kesişti. Önce Londra'daki ofisinde kendisiyle görüştük. Daha sonra başvurunun Türkiye'den yapılmasının daha doğru olacağını düşündük. Çünkü ben üniversite görevime devam ediyordum ve çok da severek yaptığım bir işti aslında. <clears throat> Ama emeklilikle ilgili de bir takım çalışmalarım gün vesaire tamamlandığı için aklımdan geçiyordu ve Ankara Anlaşması'na başvurduk. Vize dosyamızı Yıldız Vize hazırladı. Bizim verdiğimiz bilgilerle hazırladı. Çünkü bazı internette görüyorum vize dosyası, başvuru dosyası, yani iş planı daha doğrusu hiç bilinmiyor. Gidiyorsunuz, vize başvurusu yapıyorsunuz ama dosyayı okumadan gidiyorsunuz. Biz çok yoğun bir şekilde birlikte çalıştık. Kesinlikle birisine, işi iyi bilen birisine yaptığım bu dosyayı. Ben yıllarca bu işin dersini vermeme rağmen hiç cesaret etmedim. Çünkü orada yapacağınız birkaç satırlık bir yanlış, buranın kurallarını bilmediğiniz için sizin reddinize neden olabilir. Mutlaka güvendiğiniz bir vize danışmanınızla bu dosyayı yapın ve bilin, içinde ne yazdığını bilin. Pazar araştırması, olası rakipler vesaire, gelir gider durumlarının hesaplanması. Bunlar da sizin de mutlaka emeğiniz olsun. Sadece vizeyi yapan kişi değil, siz de mutlaka işin içinde olun. Evet, olay onaylandı. Ekim ayıydı zannedersem. Bu şu anda 3 yılı biraz geçtik biz burada olalı. Ekim ayında bizim tabii kızımızın okulu başlamıştı Türkiye'de, ilkokul. Benim de üniversitedeki derslerim başlamıştı. Fakat BRP kartını vize çıktıktan bir ay içerisinde almanız gerekiyor buraya gelip. Çünkü size sadece o zamanlar bir aylık bir vize veriyorlardı. Bir ay içerisinde UK'ye giriş yapıp gittiğiniz postaneden, seçtiğiniz postaneden gidip kartınızı alıyorsunuz. Ki biz de öyle yaptık. Bu süre şu anda Covid nedeniyle bildiğim kadarıyla 3 aya çıkartıldı. Ama ilk bir yıllık tarife başlıyor. Yani siz 3 ay sonra da gelseniz buraya, bir senenin sonunda, yani vizenizi aldığınız günden itibaren konsolosluktan pasaportunuzu aldığınız gün, vizenin aynı gün ya da bir gün sonrası oluyor. O günden itibaren sizin bir sene sonra uzatma başvurusu vermeniz gerekiyor. İşte bu süre çok hızlı geçiyor ve zor geçiyor. O yüzden buraya gelip işinizi kurup Bu vizenin gerekli olan evraklarını ve mali koşullarını yerine getirmek için çok stresli geçen bir seneye hazırlıklı olmanız gerekiyor. Çünkü satış yapmanız, fatura kesmeniz, vergi ödemeniz gerekiyor ki uzatmaya alasınız. Bizim için de öyle oldu. Biz buraya geldik. Daha önce eşimin öğrenciyken kaldığı evde bir oda ayarladık. Kızımla orada kalmaya başladılar. Ben Türkiye'ye derslerime geri döndüm. Burası Conwy Road diye geçiyor. Bizim önümüzden geçen cadde. Pardon, Bangor Road diye geçiyor. Bangor Road, Bangor şehri var ileride. 20 mil civarında ileride. Bangor Road oraya gidiyor. Güzel bir cadde. Bu aşağıdaki kapı yükseklik açısından çok yüksek değil. O yüzden bazı otobüsler geçerken zorlanıyor. Burası da yeni geçen sene yapılan kültür merkezi. Kütüphane ve kafe var içerisinde. Hoş bir yer. Arkası full park. Tabii bugün hava kapalı. Genelde güzel havalar da oluyor. Ama bugün kapalı. En azından yağmur yok, rüzgar yok. Evet, nerede kalmıştık? Evet, onlar buraya geldi. Ben Türkiye'ye geri döndüm. Rektör hocamızla konuştum. İşlemlerimi emeklilik nedeniyle ayrıldım üniversiteden. Ve en son gün bütün sınavlarımı okuyup teslim ederek ertesi gün uçağa bindim. Tekrar buraya geldim. 2 Ocak 2018 tarihinde ve o günden beri de burada yaşıyoruz. Biz geldiğimizde tabii dükkan kiralamak bizim işimiz bir bakery, bir kafe, bir şey işletmek üzerine olacağı için bir dükkan bulmanız gerekiyor. O iş oldukça zordu. Çünkü hem yok, burası için söylüyorum, hem de olanlar çok pahalı. Bir iki tane yanlış seçimin ucundan döndük. Çok yanlışlar yapabiliyorsunuz bilmediğiniz için. Bu kiralama ve satın almalarda mutlaka bir avukat kullanmanız gerekiyor. Burada kuraldan çok gereklilik o. Çünkü yanlış bir şey olursa, yanlış bir kontrat yaparsanız 3 sene 5 sene o kirayı ödemek zorundasınız. Bırakın anlaşmanın, Ankara Anlaşması'nın yeterliliklerini çok ciddi zarar ederek de bu işten çıkabilirsiniz. O yüzden işte 500 pound, 1000 pound civarı neyse artık onu da araştırmasını iyi yapın. Bir avukat yardımıyla lease anlaşmanızı yapın. Buradaki lease anlaşmaları genellikle 3 sene 5 sene oluyor. Kimse size bir senelik bir yeri vermez. Ya da bir lease'i devralabilirsiniz. Yani lease dediğim kira. Daha önceki kişi almıştır, işletememiştir. Anlaşmasının bitmesine 2 sene vardır, size devredebilir. Bu da olabilir ama biraz karışık işler.
Bu anlaşma yapılırken genelde biz de öyle yaptık. 2 ay veya 3 ay rent free diye adlandırılan sizin kirasız, kira ödemeden içinde tutarak tadilat yapabileceğiniz bir dönem size veriliyor. Normal bir şey bu. Mutlaka rent free period isteyin. Bu 6 aya kadar bile çıkabiliyormuş. Biz burada görmedik ama duyduk 6 aya kadar. Biz 3 aylık aldık. 3 ay ve kira ödemeden içini vesaire yaptık ki o 3 ay anca yetiyor. Çünkü burada her şey çok yavaş. Ve diğer dükkanımızda, Colwyn Bay'deki daha ufak olan dükkanımızda ilk işimize başladık. Çok uğurlu geldi o dükkan. Çok ufaktı. 15 metrekare falan bir dükkandı. Ve o dükkan sayesinde biz çok zorlanarak, mücadele ederek o ciroları sağladık. Vergimizi verdik. Benim inancım şudur. Burada işinizi yapıp geçiniyorsanız, verginizi de veriyorsanız uzatıyorlar. Yani 3 seneyi de alırsınız. Umarım biz indefinite'i de alacağız. Doğru dürüst iş yapıyorsanız bunun olmaması için bir neden yok diye düşünüyorum. Sonra da geçtiğimiz sene Eylül ayında bu şu andaki dükkanımızı bulduk ve buraya taşındık. Biraz daha büyüttük işimizi. Ama bunlar hiç kolay olmadı, onu söyleyeyim. Ki bizim dille ilgili bir sorunumuz yok. Eğitim olarak burada okuduğum için, eşimle sürekli seyahat ettiğimiz için çok bildiğimiz bir bölge. Hoş, Galler'e daha önce gelmemiştik ama aşağı yukarı kuralları bilebiliyorsunuz. Ona rağmen zorlandık. Evet, buradan da artık Conwy kasabasının hem kalesi hem denize açılan nehrin, şu köprünün altından geçerek denize açılan nehrin nehir ağzını görüyoruz. Burada şey var, ufak bir yat limanı gibi bir yer var ama şu karşıda Deganwy diye adlandırılan yer var. Orada da kendi Deganwy'nin yat limanı var. Bu koyun ilerisinde de sol tarafta ayrı bir tane daha yat limanı var. Orası bayağı büyük, güzel bir yat limanı. Bir gün orayı da çekeceğim. Çok burası bizim yaşamaktan zevk aldığımız bir bölge. Öncelikle stres yok, trafik yok, kargaşa yok. Böyle sizi rahatsızlık verecek insan tipi çok şükür yok. Böyle bir yer. Evet, bu şekilde geldik, başladık. Tabii gelince bizim başladığımız zamandan şu anda gelecek olan Ankara Anlaşması 31 Aralık 2020'de bitene kadar olan başvuruların sonrasında buraya gelecek olan kişiler biraz daha zorlanacaklar Covid'den dolayı. Biz de çok zorlandık. Maddi açıdan çok zorlandık. Yoksa kurallara vesaire burada insanlar çok uyuyor.
Şu anda Galler açık, yani herhangi bir kapatma ve kısıtlama yok burada. Bitti. 2 artı 2, 4 haftalık bir şey vardı. Şu anda İngiltere kapalı, lockdown'dalar. 2 Aralık'a kadar kapalı kalacak İngiltere. Tabii şehir boş, kimse yok, satış yapamıyorsunuz. Yiyecek işinde take away, yani paket servisi bir miktar daha iyi işliyor. Ama gerçekten ve gerçekten bütün dünya gibi biz de burada çok zor günler geçiriyoruz. Bir de tabii Türkiye'den uzakta olmak, oradaki arkadaşlarınız, oradaki aileniz, anneniz, babanız, sevdikleriniz oradalar. Orada da bir takım Covid'den kaynaklı kötü haberler duyduğumuz zaman tabii ki gözümüz kulağımız Türkiye'de neler oluyor şeklinde hep her gün orada. Dolayısıyla burada hani çok sevinemiyorsunuz bir şey olduğunda, çünkü Türkiye'de kötü şeyler oluyor. Onu duyunca insan ister istemez orayı, insanları, tanıdığınız, tanımadığınız kişilerin yaşam koşullarını düşünüyorsunuz. Bunlar tabii burada olmanın zorlukları. Bu kadar güzel bir yerde ekmek elden su gölden de hiçbir şekilde yaşanmıyor. Onu da söyleyeyim. Sabah erken kalkıp çalışıyorsunuz. İşte bizim hiç ikimizin de bilmediğimiz bir iş yapıyoruz. Ben tabii turizm otel işletmeciliği artı işletmeyle ilgili dersler vesaireler, gençlik yıllarında otelde çalışmalarımdan dolayı bu sektöre çok yakınım. Ama sonuçta öğretim üyesiydim ben. Burada tamamen farklı şeyler yapıyorum. En iyi yaptığım şey de kahve. Yani kahveyi yapıyorum, servis yapıyorum. Conwy'deki belki de en iyi kahveyi yapıyorum. Bunu söyleyebilirim çünkü müşterilerim öyle söylüyor. Çok farklı bir yaşam burada bizi bekliyor. Sizleri de birçok insan çünkü Ankara Anlaşması'yla gelirken buraya farkındayım. Backgroundlarındaki professional işleri bırakıyorlar. Tamamen burada başka bir hayata bizim gibi yelken açıyorlar. İnşallah herkes için bu hayırlı olur. Tabii burada şu anda gelen kişiler için tavsiyelerde bulunmak istiyorum. Bir kere vizeniz çıkar çıkmaz, ki bu aralığın sonunda ya da içinde başvurursanız bile 2-3 ay sürerse ne kadar geç gelirseniz bu Covid belki daha iyi olmuş olur. Aşı falan da çıkıyor inşallah. İşleri daha kolay yapmaya başlayabilirsiniz. Çünkü bugün aşağı yukarı 10 lira pound. Biraz da üstünde hatta.
Yani buraya 10.000 poundla geldiğiniz zaman o parayı hiç daha iş yapmadan harcayıp bitirme durumunuz ortaya çıkmasın. Çünkü Covid'den dolayı her yer kapalı, dükkan tutamayacaksınız. Ev kiralamaları yapamayacak. Çünkü kapalı, emlakçılar kapalı. İngiltere için söylüyorum bunu. Burada açık. Galler'de böyle bir sorun yok çok şükür. Fakat bu parayı <clears throat> çok iyi değerlendirmek gerekiyor. Çünkü burada kazandığınız para pound. Burada kazanmaya başlayana kadar Türkiye'den getirdiğiniz birikimlerinizi kullanacaksınız ki bu yani çok değerli değil. Türkiye parası çok değersiz burada. Kurlardan dolayı. Bir an önce para kazanana kadar getirdiğiniz para sizin tek geliriniz olacak. O yüzden benim tavsiyem, tabii herkesin durumu buna uymayabilir. Yapabiliyorsanız buraya gelin. Mesela Ocak'ta geliyorsanız alın şeyinizi, BRP oturum kartınızı. BRP oturum kartınızı aldıktan sonra Türkiye'ye dönün. 2 ay falan orada kalın. Tabii uçak paraları da çok pahalı şu anda. Bunlara bakın. Ama Türkiye'de geçireceğiniz zaman belki parasal anlamda daha tasarruflu olabilir. Sonra da ilkbahara doğru tekrar gelip her ne yapacaksanız o işe gerçekten sarılın. Tabii kiralamalarda bu Covid, ben daha önceki videolarımda Covid ile ilgili burada UK'deki günlük veri datalarının gösterildiği bir tabloyu yayınlamıştım. Onu bu videomun altına da koyacağım. Artı Ahmet Bey'in kendi şirketinin linkini de koyacağım. Bu kişilerle yola çıkarsanız sizin özelliklerinize bir yanlış yoksa, yani şunu demek istiyorum. Bu firma çok ciddi çalışıyor ve hani siz bile olmayan bir şeyi, olmayan bir geliri, olmayan bir eğitimi, olmayan bir tecrübeyi yansıtıp da yanlış datalarla buraya vize almaya başvuruyorsanız o zaman bu firma sizin için uygun değil. Çünkü onların ciddiyetinden uzak böyle yalan yanlış raporlamalarla bir şeyler yapmıyorlar. Dolayısıyla <clears throat> yönlendirme açısından son derece iyi. O vize şirketinin de Yıldız Vize'nin de linkini koyacağım videonun altına. Evet, aldınız geldiniz buraya, ya BRP'yi alıp ev tuttunuz ya da Türkiye'ye döndünüz ama burada önemli bir şey var. Banka hesabı açılması ki şu anda bankalar yeni hesap açmıyorlar. Çünkü Covid'den dolayı personel kısıtlı çalışıyorlar ve olan personelle mevcut müşteriye aynı hizmeti vermeye çalışıyorlar. Yeni müşteri kabul etmiyorlar dolayısıyla birçok banka. Mesela Eylül ayında biz bir banka business hesap başvurusu için randevu aldık Eylül'ün başında.
Kasım ayının 19'una, bugüne yani randevu verdiler. Tamam, 19 Kasım'da gelin görüşelim, hesabı açabilir miyiz bakalım dediler. Bir sürü belge istiyorlar çünkü. Ama geçenlerde telefon geldi. Dedi ki banka biz çok yoğunuz. Sizin hesap açma randevunuzu 2 Şubat'a attık. 2 Şubat 2020. Bakın Eylül ayında alınan randevuya biz 2 Şubat'ta gidip hesap açabileceğiz. O yüzden bu işler gecikiyor. Benim tavsiyem banka hesabı açmadan Monzo diye, onun da linkini vereceğim. Monzo diye bir sanal kart var. Banka hesabı değil de, şuradan artık aşağı inelim. Banka hesabı değil de sanal kart kişisel hesabı açıyorsunuz. Monzo'da bir adrese ihtiyacınız var ama UK'de. Onu bir şekilde organize edersiniz. Muhasebecinizin adresi de belki olabilir. Burada çalışacağınız. Monzo hesabınızı bireysel olarak açın. O hesaba bağlı business account açın. Ve bazı kısıtlamaları var. Ama banka hesabı birçok yerde önemli. Bu banka hesabını Monzo üzerinden başlatırsanız bu aylarca olan bekleme stresinden kurtulursunuz. Ki sonradan hesap açtığınız zaman Monzo'daki account'unuzu normal bankaya çevirme ihtimaliniz zaten her zaman var. Bunları daha detaylı anlatacağım videolar umarım çekeceğim. Bakıyorum oldukça da uzun bir video olmuş. Böyle yarım saat içinde ama burayı dolaşabiliyorsunuz. Şimdi sahile falan çıkmadık ama bir saat diyeyim, bir saat içinde güzel güzel burayı dolaşabiliyorsunuz. Burada sokakta maske zorunlu değil. Kapalı yerlerde maske zorunlu sadece. O yüzden ben de şu anda takmıyorum. Evet, turumuzun sonuna geldim. Burada çeşitli alışverişler yapabileceğiniz müzik dükkanı, emlakçı, travel agency, polis istasyonu, birçok güzel bina ve kuruluş var. Şurası lava. Bunlar sıcak taşta pişiriyorlar etleri. Öyle servis yapıyorlar. Güzel bir restoran. Evet, bir sonraki video yine buraya gelince neler yaptık, onların detaylanmasıyla ilgili olacak. Öyle planlıyorum. Bu videoda da hem bir Conwy turu yapmak istedim sizlere, hem de kendim kuru kuruya konuşacağım ama size etrafı göstermek istedim. Burası bizim meydanımız. Alfredo Restoran, çok güzel bir İtalyan restoranı. Polis karakolu pek kullanılmıyor. Geçen de söylemiştim.
Çünkü yani şey yok. Hem memur sayısıyla ilgili bir sınırlama var hem de suç oranı çok yüksek değil. Burayı belki kaparlar yakında. Christmas ağacını koymuşlar. December gelmek üzere. Böyle güzel bir meydan. Bizim işletmemiz de meydana çok yakın. Şu ileride gördüğünüz sarı bina. Ama tabii Covid'den dolayı kötü bir yaz geçirdik. Herkes gibi. Burası çünkü esas yazın çok kalabalık olan bir yer. Dükkanımızla ilgili de detayları belki daha ileriki videolarda eşimle sizlere göstermek istiyorum. Tam karşımızda otobüs durağı var. Bu iyi bir şey çünkü gelip geçen dükkanı görebiliyor. Şöyle göstereyim. Evet, genel anlamda güzel kasabamız Conwy'den bugünlük de size hoşça kalın demek istiyorum. Sağlıklı kalın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok ama çok iyi bakın.